Biraz slow anlayalım ya. Sarp.
Efendim tatlım.
on bin almaya geldim senden.
on bin mi almaya geldin niye lan?
Evet.
Niye oğlum?
Arabama biniyor. Polis memuru arabama biniyor.
Ha, dur geleceğim iki dakikaya.
Ne oldu lan? Niye on bin istiyorsun ben?
Bir on bin ver. Param yok. Param, araba alacağım.
Harbi mi diyorsun?
He. Drafter gidiyor.
Satıyor mu lan Drafter? on bin mi eksik gerçekten?
Ya on binden fazla eksik de. Ne verirsin artık.
Ee.
Yani senin paşa gönlün ya. İban'ıma bir bakayım.
Vereyim bir on beş bin ben sana. Ver bakayım bana.
yirmi yirmi beş artık. İban'ıma bir bakayım. seksen yediymiş İban'ım.
Ares bak bu parayı aldıktan sonra gidip polisten kaçacaksın şimdi. Vallahi söverim.
Yo asla.
<laughs> Bak öyle bir şey yapacaksan vermeyeceğim.
<laughs> Onu daha önce yaptım. Yok yok, para biriktirmeye çalışıyorum ya. Ya kaçarsam bir tane bir defa daha kaçarım. Bir daha asla kaçmam.
Lan oğlum hayır hayır. on beş on beş attım işte.
O on beş mi attın lan?
Ha.
Lan seni var ya sen. Gelsene şu arkaya, gel gel.
Ha.
Gel bir tane saplıyorum. Lan ne yaptın kaputa? Kaputa ne yaptın?
Ne?
Ananı avradın Ares gel. Kaputu maputu siktir et.
Lan hiçbir şey yok lan.
Çok büyük attım gel.
Anasını. Dur dur hayır hayır.
Gel.
Lan bil bil.
Gel gel.
Bu düşman beni aşar oğlum.
<laughs>
İmdat.
Arabada bir şey var mı?
Halim Ustam eline sağlık.
Var mı harbiden?
Yaptırsana benimkini. Kanka sıçmışsın içine, bir yaptır.
Tamam bir yetmiş dolar versene.
yetmiş. Bakayım var mı? Var.
Ay, o kadar da yavaş bir tur attım geldim, bir şey yapmadım lan. Hızlı gitmedim bir şey olmasın diye.
yüz vereyim de otuz dolar da yakıt alır lan. Alır.
Dur şu arabaya bak bakayım.
Öküz. Öküz.
Hangisine? Ha şuna bak, sikmeyin belanı, adam akıllı titiz çalış ha.
Yapma yapma. Will yapma.
Bak yapma vallahi ana çok kötü yaparım.
Oğlum bizim Burak'ı dövdü Burak'ı. Çocuk olan var ya.
Çok, çok pis ediyor onlar ya.
Ağzına sıçtı ağzına.
Ne oldu, tamir ediyor mu? Usta kızma ha.
Alır.
Hiçbir şey yapmadım. Ben geçen Burak'ı şeyde gördüm lan. Ameliyat oluyordum. Başımda dikildi bir şeyler dedi bana. Hayal meyal hatırlıyorum.
Onun sikim ne oluyor lan?
Ne oldu?
Seni sevmek zulümse koyun götüne gülümse.
Şş, oğlum ya gerizekalı silah sıkıyorlar dışarıda.
Yo.
Siktir git.
Git git. Git de ben bunu bir alayım amına. Ananı sikim kitlemiş. Kitlemiş. Kitlemiş.
Lan oğlum silah sıksalar bize şey gelir onun.
Oğlum ne bileyim silah sesi duydum ben.
Yok yok.
Yanlış duymuşsundur ya.
Ya abi sen mi yaptın Allah aşkına ya?
Sen bir şerefsizlikler çeviriyorsun yine ama.
Allah'ım ya Rabbim ya. Yok oğlum ben Allah aşkına.
Ares cam filmi iki bin dolara.
Taktırması on beş bin dolar ama.
Ee,
Öderiz, yapacak bir şey yok. Oğlum şu an ceza kesmeyin lan, para biriktirmeye çalışıyorum. Vallahi yeni araba alayım o zaman istediğiniz kadar kesin ya.
arabayı ben almadım mı?
Yarra kalırsın.
Var mısın iddiasına? Açık arttırmaya gitsin, her türlü sikerim seni.
Yani açık arttırma artık kısmet. Olur olmaz.
Artık kısmı olabilir, olmayabilir.
Yani ben ne bileyim ama.
<laughs> Sana ismini ararım alayım da yeter ya.
Plan iyiydi de yemedi ya. Şey Sarp bir şey soracağım. Bir şey deneyebilir miyim? Deniyorum valla. Ee,
<laughs>
demiş.
<laughs> Bir susuyor bir de şerefsiz.
Bir, bir şu anahtara bir bakayım mı? Nasıl gözüküyor anahtar? Çok merak ediyorum.
Bir dakika biraz sonra vereceğim eline anahtarı.
<laughs> Nasıl yani?
<laughs> Şu an çok romantik mesaj yazıyorum efendim. Bir saniye.
Bakayım. Bakın bakayım. Az bakayım vallahi bakayım.
Bakma bakma. Vallahi gösteremem
Aa,
Bakayım bakayım.
şu an.
Kime yazıyorsun?
Melis.
Lan dur dur.
Ah.
Şş, hangisi senin gacı lan?
Lan daha belli değil de işte güzel şeyler oluyor gibi.
Hayır hangi gacı?
Ya benim rozetlerim nereye gitti anasını sikeceğim artık.
Hangi gacı lan?
Lan Melis diye bir hatun var. Oo.
He, şimdi yürümedim mi şimdi gacıya?
Aa, seni vurmadı mı sonrasında?
Aa.
Vallahi vururum ha.
Ne sebeple vuracaksın ki?
Tamam, denk getirir vururum bir yerlerden. Polisken vurmayacağım ki. Ares'ciğim.
Sıkan mı?
<clears throat>
Ya bana mı sıkacaksın yani?
Yo.
Bana.
Arabaya. Arabaya.
Yazıklar olsun.
Allah.
Oğlum şunu bir açın bir tur atayım lan. Vallahi yanıma oturun, silah tutun kafama, bir tur gezelim ya. Ne olur ya. Çavuş adamsın, o kadar rütbelisin. Bir tur lan. Vallahi bak çalmak istemiyorum çünkü çalarım biliyorsun. Bir tur gezeyim, siz de olun yanımda. Yemez mi?
Adam vereceğim dedi zaten. Niye uzatıyor ki?
Dedi mi?
He.
Duymadım lan. Dedin mi lan? Şşş.
Sen araba hazır ha. Usta bana sesleniyor.
Bir saniye bir saniye.
Vallahi koltuk altını gıdıklarım, şunu ısırırım.
Sen senin arabayı kilitle de almasınlar oradan.
Doğru. Oğlum bir şey söyleyeyim. Bu, bu krallığı yaparsa bu arada var ya. Sarp'ı bir daha asla vurmam. Sarp'ı bir daha asla dokunmam Sarp'a.
Aa, çok sıcakmış burası.
Harbiden süreyim mi bir tur lan?
Lan oğlum olur mu? Efendim Andreciğim.
Oğlum yanımda oturun, silah tutun kafama ya. Ters bir şey yaparsam, dur demediğinizde durmazsam vurun beni ya.
Alo. Alo. He.
Bağırma.
Duyuyorum.
Evet diye bir de.
Vallahi daha ne ya, Will kurbanınız olayım bak.
Evet.
Vallahi ne iyilik yapacağım, dur şimdi bekle.
Ben olsam veririm de onu ikna et.
Onu mu ikna edeyim?
Aha.
Sakso.
Hiçbir fikrim yok.
Ares.
Dur dur. Gacıdan yürüyeceğim, gacıdan.
Bulamam ki oğlum, nasıl bulacağım? Sildim ben o şeyimi. Yani al, sattım o
Zaafına vuracağım.
Ha.
kombinimi.
Ben sana şimdi ayarlamadım mı gacıyı?
Ya oğlum şey de işte e, kask reyonuna bak bir. He he orada.
Ya reyonu siktir et. Ben sana gacı diyorum, gacı.
Tamam haydi. Hadi bay bay. Efendim Ares'cim.
O gacıyı bir kapatıyor. Bak şöyle bir anlaşma yapalım.
Heh.
Bakayım arkasında tel var mı bunun? Yok. İkiniz de kafama silah doğrultun. Dur dediğinizde durmazsam, ters bir şey yaparsam tutuklayın beni. Hapsi de kabul ediyorum. Tüm suçlamaları kabul ediyorum.
Onu yapamayız Ares'cim, biliyorsun.
Kurbanınız olayım. Çalmak istemiyorum Sarp ya.
Gel amına koyayım, havalimanına götüreyim seni, orada kullan gel.
Tamam olur. Olur lan.
Tamam kendi arabanla gel.
Kendi arabanla gel aynen, biz yolda gidebiliriz yani.
E tamam evet, kendi arabamla geleyim.
Ha, orada buraya bırakma da. Aa! Ben niye
Arkaya mı oturuyorsun sen bir de? Geçtin yanıma.
Niye öyle oldu?
Ah bıçağım olacaktı da çalacak.
yetmiş iki kod kod dört.
Sarp sürdürür oğlum. Ya, güvenli bölgeye götürtür sürdürtür orada. Bir bunu sürememiştim. Valla polislere olan yargısını değiştiriyor Ares'in. Ares normalde polislerden nefret ediyor şu an rolde. Ama değiştiriyorlar bu ikisi. Will, Will'in zaten torbacısı Ares. Nasıl gidiyor amına koyayım, manyağa bak ya. Patlıcan oğlum.
Located in the back though. Don't even wanna check. Niggas still wanna call it a day. Approach me and got shit to say. Talking to me like you wanted to stay. When they come back around and you still tryna play.
Onda yok mesela bu araba.
Go and break it down for a nigga. Go and break it down just a little. Had love for a nigga, but they steady playing games with a nigga.
Farkındaysanız arabası hiç sarsılmadı.
Steady throwing names for a
Hani sorgulama sorgulama diyorlar ya abi. O mevzu bu işte. Mesela bunu role dökmüyorsun. Ama çok absürt bir şey olmadığı sürece role döküyorsun mecburen. Vay amına koyayım, aşağı bak ya.
Haydi geç.
Oğlum siren hangisiyle açılıyor bunun?
Ee, şey var, e konsol var orada, bas ona.
<laughs>
<laughs> Konsol, konsol üstünde var bak. Bak.
Onun ne avradını, bu çok güzel.
Ee, bas bakalım. O kadar hızlı bir araba değil bu arada bu ha.
Yarrak bu ne oğlum? Sen drafter kullandın mı hiç?
Ne? Yok.
Ey yavrum ey.
Bir şey söyleyeyim mi? Ben bunu çalarsam artık sireni de biliyorum.
He.
Milleti durduracağım sürekli.
Bak çalma diye yaptım bu güzelliği Ares'ciğim.
Harbi mi? Tamam, söz, senin arabanı çalmayacağım.
Yani.
Söz veriyorum.
Suça bulaşma diye yaptım bunu.
Yok, suça bulaşmadan <laughs> olmaz da.
Lan oğlum yapma yapma.
Allah'ım çok güzel lan.
üç yüz altmış at bakayım şunda bir atabileceğim mi?
Atayım mı? Emin misin? Kusma bak.
At bakayım. Ne at at sıkıntı yok oğlum. Tra- trafiğe kapalı alandayız şu an.
Dur. Will var Will. Biraz hızlandırayım. Tutun kardeşim.
Tutundum. Devam. Çok yavaş atılıyor bunda ya. Neden böyle bilmiyorum. Aha. Vallahi kusarım. Vallahi kusacağım.
Sonsuz döngüye sokayım mı lan seni? Uzay zamanı bükeyim mi lan? Işınlanalım mı lan geçmişe?
Aha.
Ama <laughs> midem bulandı lan.
<laughs>
Oğlum çok güzel lan bu. Bana bir tane sarsana bundan.
Hadi bir milyona sarayım sana bundan bir tane.
Ah! Ah!
<laughs> Ne oldu?
Sen bunu bana hiç öğretmeyecektin.
Lan oğlum araba sendeyken zaten düğmelere bassan çözersin bir yerden açıldığını.
Hepsine basacağım, hepsine.
Yalnız sanki senin arabanın birazcık anasını şey yapıyor gibi.
Bir şey olmaz. Zaten satacağım amına koyayım.
Alt takım alt takım. Kaça satacağım bunu şimdi sen?
Kanka ya hani galeri arkası üç yüz yetmiş beş bin veriyor.
Hı-hı.
Ya ben yedi yüz falan istiyorum. Full hani sonuçta. Ama yok çıkmıyor, ne yapayım. Ya en kötü şey yapacağım hani.
Ee.
Ee, galeri arkası fiyatına birine vereceğim. Güvendiğim birine. Param olduğunda geri alacağım.
Hı hı. He o da olabilir bak. Ne almayı düşünüyorsun peki yeni araç?
Bunun teybi var mı?
Var. Olmaz mı ya?
Dur bakayım, var. U S B'yi takabilir miyim? İzin var mı?
Takabilirsin, problem yok.
Ha, bundaki ön panel hangi arabadan var?
Zaten o teyple bir şeyin alakası yok. Teyp yani.
Hey, yeah.
Aha, başladık hadi bak.
Drinking all this liquid got me fucked up cause
Anlarsınız zamanla. Teşekkür ederim Sarp. Bu iyiliğini unutmayacağım. Söz drive-by listemden sileceğim seni.
Aha bir de utanmadan driver mı atacaksın lan bana?
Lan ne yaptın lan?
Yo, listemden sileceğim oğlum.
Terbiyesiz.
Bütün polisler <laughs> vardı orada.
Ee, hadi öpüyorum seni. Kardeşim.
Benim var mı lan terbiyesiz?
Cici bak kendine.
Haydi bay bay.
Şerefsiz.
Se- senin yok lan. Siz ikiniz temizsiniz artık benim için.
Haydi bay bay.
Hadi Allah'a emanet.
I mixed it. Take that bitch away, she on my dick, look how she kissed it. I'm alone again, I know I'm just a fucking misfit.
Abi çok güzel ya.
All these niggas fuck me and they want.
Ya gerçekten bu arada var ya, Sarp kalp ya. Sarp Will kalp ya. Abi çok tatlılar be. Tukan abinin açılmış mı? Sonunda abi. Sonunda gözümüz aydın amına koyayım. Sonunda abi. Sonunda.
Artık yayınları Twitter, Twitter'dan değil de Instagram'dan görürsünüz abi. Duyurur orada. Burada ben Twitter açacağım ya. Allah korusun Insta'ya bir şey olur amına koyayım, Twitter'dan şey yaparız.
Because they missed it. First they saw me, now they want me.
Oy.
Yo, bitch saw me.
Oy. Oy.
And these hoes only do it for the money.
Oy. Dur şimdi şekil koyayım. Şşş.
Efendim.
Şu araba senin mi lan?
Bu mu? Evet benim.
Drafter'ın varsa yanına paşam. Boş durma.
Yanlıyorum zaten de sıkıldım artık.
Burak sensin değil mi lan?
Evet benim.
He. Racon koyabilir miyim? İzin var mı?
Tabii buyurun.
Yanlamayana yakışmaz drafter kardeş. İki tur, iki tur at kendine gelirsin.
Tamam.
Niye çıplak lan?
Bebeğim ben seni arayacağım, tamam mı?
Hepsi kafayı yemiş amına koyayım.
Canım.